Şimdi izleyeceğiniz görüntüler gizli kamerayla kaydedilmiş görüntülerdir.
Hocam ben bu bölgeden çok büyük şikayetim var.
Bir yanda saf, temiz, cinselliği doyasıya yaşamak isteyen bir genç, diğer yandaysa ne üdüğü belirsiz, kerameti kendinden menkul bir adam.
Hocam sertleşmeyle ilgili. Evet. Hocam sertleşemiyorum.
Sertleşemiyorum.
Ben bu durumlarda bak sana bir şey yazacağım, çok spesifik bir şey, çok özel, alternatif.
Hocam ama senden ricam olsun bak hocam. O diğer yazdığın yöntemlerin hepsini deniyorum.
Cinsellik düşmanı bu adam hastaya önceden bakın neler tavsiye
Hiç iyi sonuçlar almıyorum.
Keçi boynuzu.
etmiş.
Hocam keçi boynuzundan tut pekmeze kadar, incir sütüne kadar hocam hepsini sürdüm.
Ha.
Hiçbir şekilde bir sertlik, bir kalkma sorunu olmuyor.
Ha. Şey denedin.
Yani bir son çare olarak hocam,
Çiğ et falan denedin mi?
hocam çiğ eti sardım, buzlukta bekledim.
Hmm.
Hiçbir şekilde bir sertleşme olmuyor hocam.
Keçi dili diyeceğim.
Hocam keçi dili değil, keçiyi bile denedim hocam. Keçiyi bile denedim. Hiçbir şekilde bir sertleşme problemi hocam çok fena. Hocam bakın. Benim sizinle yaptığım 8. seans.
O kadar oldu mu?
Hocam bakın o kadar oldu.
Ha, ben iki büklüm gelince tanıyamadım.
Hocam. Hocam.
Ha. Anladım. Durum ortaya.
Bakın hocam Bali dediniz sürdük.
O sensin.
Hocam Bengayla sıvazla dediniz sıvazladık. Hocam bu şekilde bir sonuç alamıyoruz.
Sonuç alamıyoruz.
Hocam megapomp dediniz. 3 gün beklet dediniz hocam mosmor kan oturdu hocam.
Anladım, anladım.
Benim son çarem akıllara gelen hocam soru işareti olarak. Belki hocam modern tıptan
Bak, bak, bak. Bu yani çok zora kalmadı.
hocam ben de hoşlanmıyorum. Bakın hocam ben de kimyasaldan hoşlanmıyorum. Laboratuvarda üretilenden ben de hoşlanmıyorum. Ama hocam dediniz bakın yani zerdeçal sürü.
Bir pekmezin, bir dutun yerini tutar mı şimdi? Mantıklı bir insan olarak.
Hocam ısırgan otu kaynat dediniz.
Evet.
İçine daldır dediniz. Hocam bakın kaynayan suyun zaten damarları sıcak açar dediniz.
Hiçbir şekilde mi diyorsun yani?
Hocam dağlandım.
Anladım, anladım. Olur, onlar yan etkileri tabii her ilacım var da şey değil mi?
Bu septil yap dediniz hocam bakın hepsini yaptım. Bor çözünden tut da lavabo açına kadar hocam yani.
Ama o süreçtir tabii.
Yani bir tıbba yani bir soru işareti olarak sizin yaklaşımınızın belki bir nebze benim üzerimdeki değişmesi olarak hocam.
Anladım. Yani ben bunu yine bir başarısızlık olarak, yani benim ilaçlarımın başarısızlığı olarak değil de belki bir alternatif olarak modern tıbbı kullanabiliriz. Yani senin içinin rahatlaması için.
Modern tıbbı kullanabiliriz.
Hocam bakın bir evveli verdiğiniz mavi ilaç.
Evet, modern tıp işte.
Hocam modern tıp ama yani en azından yani modern tırak denendi bir kere.
Faydası oldu mu?
Ya faydası oldu benim sınırlarıma uygun değil. Mavi ilacı verdiğinde hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum buradayım.
Dedin ki ilişkiye girmeden evvel yarım saatini atarsın.
Hı hı.
Tamam mı?
Evet.
Sonra aktivasyona geçersin uyarı karşılığında dedin.
Evet, evet. Bu da oldu.
Hocam takside gidiyorum.
Evet.
Otogazcıda attım ben ilacı.
Evet, tamam.
Laleli'ye bastım gidiyorum.
Hı hı.
Yarım saatlik mesafe.
Hı hı.
Hocam yol kaygan, trotuara çakmamla kaza meydana geliyor. Hocam polisler aldı bizi götürdü 4 saat. Ben 4 saat karakolda uyarılmış şekilde bekledim hocam yani.
İşte her güzelin bir bozarı var.
Cop gibi bekledim hocam yani.
Her güzelin bir bozarı var.
O zaman şöyle yapalım. Ben yine sana bir modern tıp ürün pek istemeye istemeye de olsa.
Hocam ben bir deneyelim.
Ha,
Soru işareti kafamdan kalmasın diye. Yoksa size güvenmediğim sizin reçeteleri ben uyguladım hocam.
Neyse ki büyük bir yanlıştan dönülüyor ve gerçek ilaç ortaya çıkıyor.
ne diyor? Cialis Tadalafil. Yani ne bileyim. Ha. Bir deniyorsun buna.
Ne yapar hocam bu?
Bak bu 36 saat deniyor.
Hocam ama Bengay gibiyse, hocam Bali gibiyse,
Yok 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 zannetmiyorum. Ya bu işte modern tıpçılar da böyle uğraşan çalışan çocuklar. Şimdi onlara da ben hak veriyorum. Kendi çaplarında bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani kökten diyor, 36 saat diyor. Bir dene. Bir dene. Yani en az bir dut kadar, erik kadar iyi.
hocam bakın,
Öyle söyleyeyim. Çok sert diyor. Yani
hocam sert derken ne kadar? Yani benim için önemli bakın hocam. Sertlik derken ne kadar hocam bunu bilmeliyim.
iyi. Bayağı iyi. Şöyle bayağı iyi. Keser sapı bilir misin?
Hocam, hocam, keser sapını yakalayalım.
Hı hı.
Hocam o kıvamı yakalayalım.
Yaklaşıyorum.
Hocam keser sapını yakalayalım, yeminle sana araba alırım.
Sana araba alırım.
Hocam keser sapı garanti ise evet.
Bir şey daha itiraf edeyim mi? Ben de kullanırım.
Bundan yalan.
Hı?
Tersine.
Kullanıyorum.
Allah'ın kitabını.
Ya şimdi şey etme, tamam kullanıyorum.
Ben de kullanıyorum.
Hocam o kadar zor günler geçirdim ki, hocam bak sen bütün bu şeylere 10 seanstır şahitsin.
Ben de
Hocam elimi cebime atıyorum, cebim boş.
anladım.
Tombalaya hevesleniyorum, boş.
Yılbaşının geldiği şu
Hocam bak şeytan diyor kes kökünden kurtul at git.
Sakın sakın. O basit çözüm. Sakın sakın. Ben kendi ilacımı yazarım.
Hocam insanın aklına geliyor yalnız.
Sakın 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 sakın.
Şeytan diyor kes kökünden sorunu at gitsin hocam.
Sakın. Onu sevmiyorum. Böyle konuştuğumu sevmiyorum. Alırım ilacı vallahi alırım.
Hocam bak.
Alırım ilacı, böyle konuşursan alırım ilacı.
Hocam bu ilaç dediğin etkiyi yapsın. Hocam 36 saat gider diyorsun.
Gidiyor.
Keser sapı kıvamına da uyarım olursa diyorsun.
Ya 36 kullandın mı? Çak bir tane daha, bir 36 daha.
Kaç ediyor?
72.
70. Hocam 72 saat keser sapı diyorsun.
<laughs>
Hocam bak hocam bu olsun.
Hocam bütün İstanbul'u aşağı alırım vallahi billahi.
Olacak, o olacak.
Hocam bak İstanbul'la kalmam. Edirne'den çıkarım. Portekiz'e kadar aldığımı yatırım. Aldığımı tuttuğumu yatırım hocam aşağı bak.
Bak.
Allah belamı versin bunu yapmazsam, Türk'ün gücünü göstermezsem hocam.
İşte Cialis'in
Ama bak beni
Allah belanı versin.
gücü.
unutursan, gidip de bu ilacı eczaneden almaya kalkarsan o zaman da bozuşuruz ha.
Cialis tüm eczanelerde, hatta sahte şifacılarda.
Hocam bunu hep sizden temin edeceğiz.
Bana geleceksin. Ha, bana geleceğim ben.
Hocam bunun sahteleri var mı?
Buradan burada. Sahtesine, o hastası zaten var da gidip de normal eczaneden alayım. Onu istemiyorum.
Modern tıbba o kadar bulaşma diyorsun.
O kadar değil, benden geleceğim.
Çözüm bulamadığın yerde diyorsun yani hocam.
Ben vereceğim yine sana. Ha.
Hocam bu dediğin etkiyi yapalım vallahi billahi bak. Bütün Orta Asya'yı dizerim ipe vallahi bak, Allah belamı versin.
Senden korkulur ya.
Hocam bak. Hocam beraber sen Afrika'ya dalarsın ben Amerika'ya. <laughs>